Evet arkadaşlar, herkese iyi günler. Lada aracımızın, arkadaşımızın aracı, bu araca akşam akşam fren hidrolik sıvısının değişimi için müracaat etti. Görüldüğü gibi dört tekerinde taliyeleri, fren hortumları değişti. Tabii ki fren sıvısının ölçümünü şöyle bir cihazımız var. Bunların ölçümünü yapıyoruz. İçine koyarak içindeki su seviyesinin miktarını ölçüyoruz. Buna göre hidrolik sıvısının değişip değişmediğini ölçüyoruz. Daha sonra gerekliyse sıvıyı komple değiştiriyoruz. Siz de aracınızın hidrolik sıvısını bu cihazlarla ölçtürün. Burada zaten değerleri veriyor. sıfır, yüzde bir, yüzde iki, yüzde üç, yüzde dört yanında tehlike işaretlerini de gösteriyor. Siz de bu cihazlarla fren sıvısını ölçtürün. Kalitesi düşükse değiştirmenizi tavsiye ediyoruz. Kolay gelsin.